Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere annemin bahçesindeki çiçekleri göstermek istiyorum. Özellikle bu akşam sefası çiçeğini görün istiyorum. O kadar güzel açtı ki şu anda saat beş buçuk altı civarında. Gündüzden böyle gündüz olunca şu şekilde oluyor. Akşam açıyor. Bunlar da açacak biraz sonra. Şöyle geniş açıyla size göstereyim. Birkaç gündür video çekemiyordum. Memleketteyim şu anda. Arkadaşlar şöyle güzelliğine bir bakar mısınız? Geniş açıyla size göstereyim. Şu çok harika bir çiçek. E zaten çok kolay bir şekilde artıyor. Şöyle geniş açıyla size göstereyim. Herkesin bayramı da mübarek olsun bu arada. Ee, içerisinde de gül var. Bakın şöyle gül var içerisinde de. Şurada da var. O kadar güzel. Çok da kolay e, çoğalan bir bitki. Tohumunu da size göstereyim. Şu, daha tohumlaşmaya da dönmedi gerçi. Bakayım şurada tohum bulabilir miyim? Bakın şurada e, tohumları yeşil şu anda. Bunlar siyah olunca e, yere dökülüyor ve çoğalıyor. Şu güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar? Böyle bir olay yok. Böyle bir şey yok. Evet, bu akşam sefası. Şöyle gelelim şu tarafa. Burada da güller var. Sarmaşık güller. Şu arada bir yumak oluşmuş, gül yumağı. Bu da yeni dünya ağacı. Arkadaşlar şunun güzelliğine bakar mısınız? Nasıl göstereyim bilmiyorum ama şurada bir yumak oluşmuş zaten. Şurada sardunyamız var. Bakın şöyle burada da çok renkli çıkıyor. Şöyle gelelim. Yine mor papatya var. Benim balkonumdaki mor papatya. Annem bunu yere dikmiş ve burada bayağı çoğalmış. Şimdi solmuş. Babacığımın burada gülleri var. Bakar mısınız güzelliklerine? Şurada. Burada da beyaz güller var. Bu şekilde gidelim. Yine yeni dünya ağacımız burada. Ama buranın gözdesi akşam sefası. Ee, şöyle akşam sefasını size bir göstereyim. Burada da anneciğimin güzel bir çiçeği var. Bunun adını unuttum arkadaşlar. Yani biliyorum da şu anda unuttum adını, dilimin ucunda. Bakın bu nasıl oluyor. Şöyle uzuyor. Şuraya göstereyim hatta. Şöyle uzuyor ve çiçek açıyor. Bakın burada bir tane daha var. Böyle uzuyor. Güzel. Burada da babamın aşıladığı erik ağacı var. Bakar mısınız? Eriğin güzelliğine. Hemen bir tane alalım. Şuraya bakın arkadaşlar ya. Böyle bir şey yok ya.
Şunun güzelliğine bakar mısınız? Yani bakmalara doyamıyor insan. Ee, bunlar bir kısmı, bir kısmı da yukarıda var. Yani yapraktan çok erik var diyebilirim. Dibinde de yine sardunyalar var. Dut ağacımız da var ileride. Ama ben size şunu bugün şu akşam sefasını göstermek istedim. Bu şekilde bir güzellik var burada arkadaşlar. Eriğimizi de yiyelim ve videomuzu sonlandıralım. Arkadaşlar kanalıma abone olarak bana destek olursanız sevinirim. Ee, buradan size yine annemin bahçesini çekeceğim inşallah. Bakalım fırsat buldukça. Ee, böyle bahçesi olanlar bu akşam sefasından edinsin. Harika görünüyor. Ee, şöyle annemin manzarasını da, evinin manzarasını da size göstereyim. Şöyle aşağıya iniyorsun. Şöyle baktığında e, güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar? Böyle bir şey yok yani. Evet, bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Tekrardan herkese hayırlı bayramlar.